Tekrar merhabalar. Yine bugün bizim için bir takım hoş kitaplar seçtim. Giderek şeyi çeşitlendirmeye çalışıyorum. Yani sadece roman değil, bir takım sosyal bilimler metinleri, felsefe metinleri de eklemeye başlıyorum. İlki bu aralar okuduğum ama henüz bitiremediğim çağdaş Alman sosyolog, büyük bir sosyologtu. Norbert Elias'ın bir kitabı ki Elias'ın en çok herhalde iletişimden çıkan Uygarlaşma Süreci kitabı, iki ciltlik, o bilinir. Gerçekten büyük bir entelektüel ve sosyologtu. Bu kitabında ölmeden önce yazmış, bitirememiş. Ölümünden sonra yayınlanmış. Kitap Mozart, Bir Dahinin Sosyolojisi. Salt bir biyografi kitabı değil ama Mozart'ın neyi yapıp neyi yapamadığını, Mozart'ın kısa hayatında, çünkü 35 yaşında vefat ediyor, neyin peşinde koştuğu, neyi arzuladığı ama neleri kendince başaramadığı ve onu ölüme sürükleyen şeyler ne? Yani Viyana aristokrasisiyle neden yıldızı barışmadı? Neden Viyana'da müziği kabul görmedi? Neden borç batağına battı? Hani salt bir biyografi kitabı değil. Sonuçta bunun sınıfsal meseleler de var. Yani saray halkını eğlendirmek, ondan sonra işte bir müzisyenden çok zanaatkar olarak görülmesi, işin garibi Mozart'ın hiç sevilmediğini düşünmesi, hatta bütün büyük dehasına ve yeteneğine rağmen kendisini çok başarısız görmesi, giderek hayatın içerisinde yalnızlaşması ve onu ölüme götürmesi bir dahinin sosyolojisi. Bu aralar ciddi ciddi bu geleneğin dehası meselesi üzerine kafa patlattığım için yolum hemen Elias'a ve Mozart'a düştü otomatikman. Ben okuduğum kadarıyla çok etkilendim. Size de çok fazla ufuk açacağını, en azından mesela oturup da evinizde Mozart dinlerken mesela Mozart'ın o tebessüm eden, coşkulu, alaycı melodilerinin arkasında esasında ne kadar yalnız, sevgisiz kalmış ve kendisini başarısız gören bir adamın hüsranının olduğunu bilmek fena olmazdı. O yüzden Mozart dinlerken Mozart okumak için iyi bir kitap.
Akademideyken herhalde son birkaç yılımdaki bütün çalışmalarım neredeyse hukuk felsefesi ve hukuk sosyolojisi alanındaydı ve daha çok hukuk edebiyat ve hukuk adalet, pardon edebiyat adalet ilişkisi üzerine çok düşünüyordum. Bununla ilgili pek çok bildiri sundum, deneme yazdım. Hatta işte kendi kitabım Anlamak İçin Yaşamak'ta Adaleti Anlamak bölümünün içinde 3 ya da 4 tane böyle hukuk edebiyat, adalet edebiyat ilişkisi üzerine yazdığım yazı da vardır. Ama bu literatüre, tabii ben bir hukukçu değilim. Sonuçta bir sosyologtum. Bu literatüre girmeye başladığımda esasında bunu benden çok daha önce, çok daha etkili yapmış Türkçe'de büyük bir isim var. O da Cemal Bali Akal. Hakikaten metinlerinde hem hukuk hem devletin doğası hem de hukuk edebiyat ilişkisi üzerine hem üretken, hani nicelik açısından üretken, çünkü birden fazla kitabı var, hem de nitelik açısından çok derinlikli metinler kaleme alan bir usta Cemal Bali Hoca. Cemal Bali Hoca'nın mesela benim çok da zayıf olduğum bir alandır sinema. Beyaz Perdede Kirli Yargılama. Zoo Kitap'tan çıktı ki ikinci bahsedeceğim kitap da yine Zoo Kitap'tan. Zoo Kitap bu aralar çok iyi hukuk felsefesi ve hukuk sosyolojisi metinleri basıyor. Yani Engin Topuz Kanamış'ın Hukuk ve Disiplinden tutun da pek çok iyi hukuk kitabını, hatta Bernard Schilling'in Geçmişi Suçlamak galiba, o da oradan çıktı. Bu kitabın içinde de sinema tarihinin büyük bildiğimiz filmlerdeki adalet meselesini, oradaki yargılama sahnelerini anlatıyor. Mesela işte Danton filmi, Gerard Depardieu'nun oynadığı çok güzel bir filmdir. Jeanne d'Arc'ın Tutkusu, efendime söyleyeyim. Böyle pek çok sinema filmini hukuk sinema ilişkisini böyle benzerlikler üzerinden yüzeyde kuran bir hani işte filmin konusu dava ya da işte film mahkemede geçiyor, filmde bir avukat var tipi, sadece yüzeydeki benzerlikler üzerinden kuran değil de daha derinden hakimler dünyasının ve adalet oyunlarının dışından bırakılanları hatırlatan, esasında görülmeyenleri, sesi duyulmayanları, mağdurların hikayesini anlatan bir kitap. Çok hoş bir kitap. Onu tamamlayan ikinci kitap yine Zor Kitap'tan. Bu defa Film Gibi Hukuk. Onda da Cemal Bali Hoca ve Zehra Çiğdem Özcan. İkisinin ortak bir kitabı. Tabii iki kitap da benim editörlerime imzalanmış durumda bu arada. Yani görebilseydiniz Toprak Çapul ve Kocabaş'a imzalı kitaplar bunlar. Bu kitapta da yine bildiğimiz bir takım film var. Mesela Türk sinemasında yargı ne mesela? Bu kitabın içinde böyle bir bölüm var. Keza Geçtiğimiz haftalarda ben Malamud üzerine konuşmuştum hatırlarsanız. Hani Malamud'un romanlarından bir tanesi Tamirci, Jakob Bock'un hikayesi. İşte Rusya'da işlemediği bir cinayet üzerine yıkılan, suçlanan, bunu itiraf etmeye zorlanan, hapsedilen, hakkında hiçbir delil olmadığı için de bir dava açılamayan Jakob Bock'un hikayesiydi. Mesela onun bir filmi varmış. Ben bunu burada Zehra Çiğdem Özcan'ın yazısını okuyunca öğrendim. Ben sadece romanı biliyordum. Kiev'deki Adammış filmin adı. İşte hem edebiyat tarihinden hem sinema tarihinden böyle büyük hukuki meseleler üzerine bizi yeniden düşünmeye sevk eden bence iki tane iyi hukuk felsefesi, hukuk sosyolojisi alanında okumayı sevenler için iki tane iyi kitap. Hem de hukuk ve sinema ilişkisi üzerine düşünmeye çağırıyor bizi. Bu ikisini tavsiye ediyorum. Bugünlerde yeni bir kitap çıkmış ve Vakıfbank Yayınları'nın kitaplarını bulmak kolay değil. Ama buldum. Büyük Alman hukukçusu, büyük Alman filozofu, büyük Alman düşünürü Carl Schmitt bir kitabı. Tescilli bir Nazi olarak bilinen, Nazilerin anayasa hukukçusu olarak bilinen Schmitt. Şöyle söyleyeyim size, yani Schmitt'i okursunuz, Schmitt'i ya seversiniz ya sevmezsiniz ama sevseniz de sevmeseniz de Schmitt'i okurken Allah kahretsin bu adam bir faşist ama çok haklı, çok güzel şeyler söylüyor ve çok güzel yazıyor dersiniz. En azından ben öyle diyorum. Çünkü Benjamin'den sonra bilhassa 20. yüzyılda Fransa'da Schmittçi sol diye bir kavram ortaya çıktı. Bu Chantal Mouffe'lar falan hep işte Schmittçi ekolden geliyorlar. Hani Marksistler bile Schmitt'ten etkileniyorlar. Schmitt'in Hamlet ya da Hekuba, Zamanın Oyuna Baskını, benim aynı zamanda Türkiye'deki felsefeciler içerisinde çok takdir ettiğim genç bir dost Cana Bostan çevirmiş. Hakikaten çok iyi bir felsefeci. Onu dinlemek ya da yazdıklarını okumak çok büyük bir keyif. Bu defa da usta işi bir tercümeye imza atmış. Daha çok estetik siyaset ya da edebiyat politika ilişkisi üzerine düşünmek isteyenler için vazgeçilmez güzel bir keyifli bir kitap. Hamlet'in yazıldığı günden bu yana yorumlarının politikadaki yansıması, işte mesela intikam figürü ya da kraliçe tabusu vesaire gibi çok hoş, küçük, yine yani yükte hafif pahada ağır, hoş bir siyaset felsefesi kitabı tavsiye ediyorum. Bu korona bahsi açıldığından beri tabii kargolarda azalma var ama ona rağmen bütün o koronavirüsünü aşarak gelen bir kargodan çıkan bir kitap. Maurice Daumas, Kadın Düşmanlığı. Kadın düşmanlığı hakkında bir kitap ki bence hakikaten önemli bir mesele. Yani bu kadına şiddet, kadına yönelik cinayetlerin arkasında ki bunu açıkça hani namus cinayeti ya da tutku cinayeti falan olarak görmüyorum. Görmemek de lazım. Bu basbayağı kadına yönelik bir şiddet ve bunlar basbayağı kadın cinayetleri. Ve hakikaten ülkemiz bu konuda Sanki rekor kırmaya yeminliymiş gibi sürekli kendini aşıyor. Yani her bir cinayet bir cinayetin üzerine daha şiddetli, daha iğrenç ve daha korkutucu bir hal alıyor. İşte böyle zamanlarda belki de tam da üzerine düşünmemiz gereken bir konu. Kırmızı Kedi Yayınlarından çıkmış. Kadın erkek eşitsizliğinin esasında her defasında yeniden üretilen duygusal ilişkileri, kadınla erkek arasındaki duygusal ilişkiler üzerinden bakıyor. Yani aşk üzerinden kadın düşmanlığını ve kadın şiddeti anlamaya çalışıyor. Erkek tahakkümünün veya eril şiddetinin kaynakları üzerine düşünüyor. İhtiyacımız olan bir kitap olduğunu düşünüyorum. O yüzden bu meselelerle ilgilenen arkadaşlara bilhassa önerilir. Hem yazarı hem konusu ikisinin birden böyle bazen birbirine isabet ettiği, tekabül ettiği kitaplar oluyor. Bilmiyorum hiç İspanyol filozof Ortega Gasset'i okudunuz mu? Ama Gasset benim ilk okuduğum günden beri, ki ilk okuduğum kitabı da galiba Nejat Muallimoğlu'nun çevirdiği, ki ben hala o çeviriyi severim, Kütlelerin İsyanı'ydı. Kütlelerin İsyanı olsun, efendime söyleyeyim, üniversitenin misyonu olsun, sistem olarak tarih, roman üstüne düşünceler ya da Metis'ten çıkan bir derlemesi vardı İnsan ve Herkes diye. Gasset büyük bir filozof ve filozofluğundan ötede büyük bir deneme yazarıdır. Çok usta bir deneme yazarıdır. Sevgi üzerine de yazar, avcılık üzerine de yazar. Gasset'in, yani bir İspanyol olarak İspanyolların kutsal kitabı Unamuno'nun tabiriyle, kitabın çevirmeni de Mehmet Sahin Şener ki İspanyolcadan daha önce Unamuno'nun da Hayatın Trajik Duygusunu çevirmişti. İyi bir çevirmen, iyi bir çeviri. Don Quixote üzerine düşünceler, eğer Don Quixote'yi seviyorsanız benim gibi, sizi etkileyecek bir kitap ama kitap doğrudan Don Quixote hakkında bir kitap değil. Esasında öyle bir deneme kitabı ki Gasset Don Quixote hakkındaki görüşlerini anlatmak için öncelikle işte mesela mesafe nedir, sevgi nedir, işte orman nedir, ormanın içerisinde yolculuk nedir? Bu tarz temel bir takım felsefi kavramlar üzerinden yola çıkarak Don Quixote'ye kadar geliyor. Bunu yaparken de o dönem için 1910'ların İspanya'sının, İspanya'daki entelektüel hayatın eleştirisini yapıyor. Felsefi anlamda size çok şey katacak, çok derin, okuması çok keyifli, hoş bir deneme kitabı. Ve elbette tabii Don Quixote üzerine de çok fazla şey söylüyor. Ama hani felsefe, iyi kaleme alınmış felsefe metinlerinden haz alan okurlar Gasset'i çok sevecekler ve Gasset'den vazgeçemezler. Bunu tavsiye ediyorum.
Son tavsiye edeceğim kitap da bir roman. Genelde Nobel'li yazarlara karşı ben mesafeliyimdir. Nobel'in arada bir iyi yazarlara verildiğini düşünürüm ama Coetzee Nobel'i hak eden yazarlardan biri. 2003'te aldı. Güney Afrikalı bir yazar. Benim ilk okuduğum Coetzee kitabıydı bu. Bunun akabinde hemen Barbarları Beklerken ve efendime söyleyeyim Utancı okumuştum. Yani hakikaten iyi bir yazar. Ama hani benim yazarım mı ondan emin değilim hala. Belki birkaç tane daha Coetzee okumam lazım. Fakat bu romanı okuduğumda bu romanda form olarak denediği form ya da roman formunu zorlaması beni çok etkilemişti. Çünkü romanın kahramanı esasında 72 yaşında bir Avustralyalı yazar. Avustralyalı bu yazar Almanya'da derlenen bir kitaba bölüm yazacak. O kitap da Çarpıcı Fikirler diye bir kitap. İçinde yaşadığımız çağın bir takım eleştirilerinin ya da o çağa dair bir takım tespitlerin yapılacağı bir kitap bu. 72 yaşındaki Avustralyalı ünlü yazar bu kitabı yazıyor. Çarpıcı Fikirler diye bir kitap yazıyor. Sonra bu kitabı yazım esnasında apartmanda karşılaştığı bir kadın var. O kadınla tanışıyor ve nedensiz bir şekilde o kadından yazdığı romanı daktilo etmesini, bilgisayara girmesini istiyor. Kadın bunu kabul ediyor ve işte o anda roman katmanlardan oluşmaya başlıyor. Zaten elinize aldığınızda da göreceksiniz. Roman farklı anlatı seviyelerini anlatıcı değiştikçe romanın içerisindeki şey de değişiyor. Yani aynı sayfanın içerisinde 3 farklı anlatı var. Ve bunları birbirinden ayırmış. Hatta yani ortalama okurun okurken zorlanacağı bir şey. Yani buradan buraya mı geçmeliyim sayfaya, yani boydan olarak yukarıdan aşağıya mı okumalıyım, yoksa her bir ayrı anlatı izleyini takip etmek için soldan sağa mı okumalıyım? İlk bölümde, üstteki metinde Avustralyalı yazarın, romanın kahramanının o derlenen kitaba, çarpıcı fikirlere yazdığı çarpıcı fikirleri var. Yani bunlar şöyle söyleyeyim size, işte Makyavelizm'den anarşizme, El-Kaide'den işte Orta Doğu'da İslam ve terör ilişkisine ya da işte modern demokrasinin ne olduğuna, hukuk devletinin aslında ne işe yaradığına, modern gündelik hayata ve modern siyasal hayata dair bir takım tespitler var ki bu tespitler muhtemelen esasında Coetzee'nin gündelik ve modern hayata dair tespitler. Yani o çarpıcı fikirler kitabına yazdığı bölümlerde Avustralyalı yazarın görüşleri esasında Coetzee'nin görüşleri. Sonra buna yazarın anlatısı, arkadan tanıştığı ve işte kitabının daktilo etme işini üstlenen kadının anlatısı, daha sonra da o kadının beraber yaşadığı adamın anlatısı ekleniyor. Yani üst üste oturulmuş 3 farklı anlatı var. Bir de ilk bölümdeki kitabı sayarsanız esası 4 farklı anlatı var. 4 farklı anlatı izleği var. 4 farklı anlatıcı var. Ama okuması çok keyifli bir roman. Çünkü dediğim gibi modern gündelik hayata, modern devlete dair çok Coetzee'nin sarsıcı, sert, şiddetli eleştirileri var. Ben açıkçası romanda bu tarz form arayışlarını, roman formunu bu tarz zorlama, meydan okumaya yönelik çabaları çok takdir ediyorum. Yani bir romanın içerisinde mesela ulusal utanç üzerine diye bir bölüm olması ve o bölümde köleler yalnızca acıdan korkarken özgür insanlar en çok utançtan korkarlar gibi büyük cümlelerin olması beni baştan çıkarıyor. Bir romanın bazen anlattığı hikayeden dolayı severiz. Bazen o sıradan insanın, küçük insanın büyük problemlerine dokunduğu için severiz. Ama bazen de hakikaten entelektüel bir derinliği olduğu için severiz. Coetzee'nin Kötü Bir Yılın Güncesi romanı hakikaten entelektüel derinliği olan modern siyaset felsefesi ve hukuk felsefesi ya da devlet teorisi üzerine meraklı olan okurları daha da heyecanlandıracak bir roman. Onu da tavsiye ediyorum. Bu haftalık da bu kadar. İyi okumalar. Bir dahaki görüşmeye kadar sağlıcakla kalın.